Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz su kum araba yarışı açacağız. Bugün. Arkadaşlar benim saçım biraz tık dağınık. Çünkü ben antrenmandan daha yeni çıktım. Arkadaşlar şimdi bunu açacağız bolda. Evet.
Ablan yardım etsin mi açmakta?
Evet.
<laughs> Hadi gel. Şimdi arkadaşlar biz bunu açıp devam ediyoruz.
Zor gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar şimdi böyle süslemeler var. Kumlar var ve bir tane kutumuz var yarışı için ve arabalarımız var.
Arabaları göster bakalım arkadaşlar, görsünler. Çok güzelmiş değil mi?
Evet, evet.
Hadi o zaman şimdi kumları içine dökelim bunun.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi kumları dökeceğiz. Bu hangi renk anlamadık. O yarısında yese.
Dök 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 bakalım. Bence bu krem rengi gibi bir şey Berkay ama buna hem krem dedi, hem gri dedi, hem de biraz kahverengi dedi, değil mi Bibi?
Bir de biraz.
Beyaz da dedi. Beyazla bence hiç benzemiyor ama hadi dök bakalım kırmızıyı. Evet.
Turuncu bu.
Çok güzel.
Burada bir aslanımız çıktı. Şuradaki kırmızı şeylerde görüyorsanız anlayabilirsiniz.
Burada ufak bir kaza çıktı. Krem döküldü değil mi bebeğim?
<laughs> Ada ben yaptım.
Ay, kum döküldü. <laughs>
Evet. Arkadaşlar fotoğrafta bu kadar az göstermiyordu. Çok fazla gösterdi ama bu da az var. Ama şunları kırarak yapabiliriz.
Evet, kırarak deneyebiliriz. Çünkü dolmadı bile onlar. Dur ver ben senin kollarını çekeyim.
Arkadaşlar bu arada bunlar bize yardım edecek. Çünkü şuradaki şeylerle olabilir. Bu yüzden ben böyle yapacağım.
Bu arkadaşlar aletler bize yardımcı olacak. Kumu ezmemize yardımcı olacak ve sanki daha çok kum varmış gibi bir görüntü sağlayacağız. Aa Berkay baksana, böyle yapınca burada tepecik çıkıyor.
<laughs>
Dur gel o zaman biz buna düzleştirelim ve daha rahat olur.
Arkadaşlar biz şimdi kullarımızı düz yaptık. Ve şimdi arabalarımız da oynayacak. Ama bundan önce süslemeleri koyacağız.
Evet, gel süslerimize bakalım. Burada ne yazıyor? Ver bakalım.
Eşit.
Burada exit yazıyor. Exit ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Çıkış demek. Ya bunu böyle tam çıkışa koyalım, olur mu?
Burası çıkış gibi.
Bence burası böyle drawing diye aşağı inme yeri. Bence bunun çıkış olarak böyle buradan koyalım, böyle çak diye uçarlar buradan, değil mi?
<laughs>
Hadi koy bakalım.
Koyduk.
Tuttum.
Dur, ver ben yardımcı olayım.
Kum.
Sen de ikinci şekli al bakalım.
Tamam. Bu ne işareti?
Hı, buraya koydum.
Durmak işareti.
Ne yazıyor orada, oku bakalım.
Stop.
Evet, orada stop okuyor ve biz de onu oraya koyalım şimdi.
Stop. Şuraya koyalım.
Evet, stop. Burada yavaş gidin gibi. Arkadaşlar biz burayı burada süsledik. Şimdi ise arabalarımızla burada oynayacağız. İsimleri ne olsun bunların? Düşünelim.
Ali.
<laughs> Ali mi? <laughs> Senin ayıcığın adı da Ali.
Evet. <laughs>
Taktın sen.
Evet.
Başka isim biliyor musun?
Ben
Bak bence ver bakalım, nerede o araba? Bunun ismi ne olsun biliyor musun bak?
yakışan bir adı.
Bu da Regino yazıyor. Regino olsun mu bu?
Ladino.
Regino olsun. Tamam, ver gel arabaya bakalım, burada ne yazıyor?
Ladino bu.
Şey yazıyor mu? Görüyor muyum? Burada Grand Prix yazıyor.
Ne diyor? Anlamıyorum.
Bilmiyorum.
Başka.
Grand büyük demek. Hayır ya, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Tamam, şimdi ise bunlarla burada oynayalım.
Grab olsun. Grab.
Grab mı? Tamam, Grab olsun. Hadi bakalım.
Hey. Bırak. Seni yiyeceğim. Bu adı neydi?
Hangisinin adı?
Sana.
Bekle. Unuttum ben de. Regino. Regino'ydu adı.
Legit. Legit asıl ben yeneceğim. Bırak. Ben seni yeneceğim. Yarışta ve şampiyon olacağım.
Şu an yarışacak arabalar.
Ve seni yok ki.
Şampiyon olmaya çalışıyorlar.
Ve çok güzel beni yenmek. Asıl ben bu yaşa kadar her gün antrenman yaptım. Ben her iki günde antrenman yaparım.
Hadi bakalım, şimdi ise bunları burada yarıştır bakalım.
Evet.
Gel ben buradaki engelleri kaldırayım. Daha rahat gitsinler.
Evet.
Bak her birisinin geldiği yere kadar bunları koyacağız. Sonra ise karşılaştıracağız. Hayır, buradan kaysınlar bakalım.
Evet.
Kaydır bunları. Kim geliyor? Regino.
Ne diyor?
Dur dur dur. Nereye kadar geldi? Buraya. Tamam. Hadi kaldır arabayı. Hoppa, buraya kadar geldi Regino.
Şimdi kim geliyor?
Şimdi unuttum adını. Grand
Grappling geldi.
Prix. Belki en çok sevdiğim bulacağız. Oo.
Oo.
Daha boş ver, boş ver. Belli etme arkadaşlar da görmedi. Kimse görmedi.
Evet. Geldi geldi.
<laughs> Buraya kadar geldi. Tamam, kaldır bakalım.
Evet.
Tamam, kaldır bakalım, oraya koyacağım.
Nereye?
Evet, kim daha çok gitmiş yol?
Aynı.
Aynı mı? Dur şöyle. Tamam, evet, şu an aynı gittiler. Az önce yoksa bu öndeydi.
Evet, aynı.
Tam eşitler arkadaşlar.
0-0.
Evet, 0-0. İkisi de kazandı değil mi o zaman? Kazanmış oldu.
Evet.
Çak bakalım. İki araba da kazandı. Tamam, şimdi ise arkadaşlar ne diyoruz?
Hepiniz bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Kocaman kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.